Merhabalar herkese.
Merhabalar.
Merhabalar tüm katılımcılara.
Hoş geldiniz hepiniz. Ee, bugün gene faydalı webinarlar serisiyle karşınızdayız. Ben Gökhan Güven, e, sektörde yaklaşık otuz seneye yakın bir tecrübem bulunuyor. Ee, Ege Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak başladığım iş hayatıma Siemens firmasında güvenlik uzmanı, proje ve operasyon yöneticisi olarak devam ettim. İlerleyen zamanda masanın öteki tarafına geçip Daikin'da I T yöneticisi pozisyonunda müşteri olarak çalıştım. E, aklımda kalmasın diye beş altı sene kendi işimi de yaptım. Daha sonra servis sektörüne geri dönüş yaptım. Ve son beş aydır da Bulutistan'da müşteri başarı direktörlüğü görevimi sürdürüyorum. E, Bulutistan çoğunuzun bildiği gibi iki bin on beş yılında Begim ve Orçun'un beraber kurduğu, sektörde birçok e, kişinin desteklediği her zaman yerli bir bulut firmasıdır. Şu an için yani yüzden fazla çalışanımız, üç yüzden fazla iş ortağımız ve binden fazla müşterimiz bulunuyor. Ee, Bulutistan hayatına bir bulut sağlayıcı olarak başlamış olsa bile e, işte değişen dünyada ve teknolojide müşterilerde yaşanan hızlı değişimlerle beraber Bulutistan'ın misyonu da yurt içi ve yurt dışında müşterilerine daha katma değerli hizmetler sağlamak olmuştur ve olacaktır. Tabii müşterilerimize değişen dünyanın ihtiyaçlarına göre katma değer sağlamak için de sektördeki değerli firmalar ile stratejik çalışmalarımız bulunuyor. Telcoset firması da özellikle yönetilen servisler ve kısmında hizmet veren Türkiye'de kurulmuş değerli firmalarımızdan birisidir. E, aramızda Telcoset firmasından Ömer Bey var. Ömer Baran Bey. Ömer Bey hoş geldiniz. Bize kendinizi ve firmanızı tanıtabilir misiniz?
Hoş bulduk, hoş bulduk Gökhan. Ee, tabii ben de Telcoset'te e, yaklaşık on seneyi geçti. E, servis operasyonlarından sorumlu genel müdür yardımcısıyım. E, Telcoset'le ilgili zaten hazırladığım slaytta birkaç e, bilgi vereceğim. E, ama bugün esas vurgumuz yönetilen servisler ve bulut tarafı. E, Bulutistan'la yaptığımız işbirliği e, kapsamında e, hem Bulutistan'ı lokal bulut e, operatörü gibi kullanıyoruz. Ondan bahsedeceğim biraz. Hem de Bulutistan'ın partneri olarak e, yönetilen servislerde Bulutistan ekibiyle birlikte ortak müşterilere hizmet veriyoruz. E, çok güzel bir işbirliği bu. Çünkü regülasyonlar sebebiyle lokal bulut operatörü e, çok daha kritik e, noktaya geldi. Özellikle e, tabii diğer e, büyük bulut operatörleri, Azure, Amazon gibi operatörlerde dolar ve onun e, yarattığı, dolar currency'nin yarattığı durumlardan dolayı lokalde müşterilerin çok talebi olabiliyor. Bunu görüyoruz. Bizim kendi müşterilerimizde de böyle talepler var. Biz de e, Bulutistan'da güzel bir işbirliği yaptık. Ben hem Telcoset'in e, bulut tarafının e, biraz yaklaşımını hem de biraz daha ağırlıklı yönetilen servisleri anlatacağım bugün. Hemen bir sunumu share edeyim isterseniz.
Sunum geldi diye düşünüyorum. Sunum geldi mi? Arkadaşlar herhalde geldi. Ee, bugünkü konumuz yönetilen hizmetlerde inovasyon <clears throat> ve bulutta işinizi güvende tutun. İki başlık koyduk. Biz e, Telcoset Yönetilen Servisler e, ekibi olarak e, operasyonda büyük bir ekibimiz var. Bulutistan'ın e, müşterilerine e, buradan e, yönetilen servisler hizmetini ortak kanaldan, ortak sistemlerle entegrasyonlar yaparak veriyoruz. Telcoset'le ilgili bir kısa bilgi vereyim. Biz iki bin üçte kurulduk. yirminci seneyi doldurduk. Yaklaşık e, iki yüze yakın çalışanımız var. E, beş yüz elliden fazla müşteri var. Özellikle ilk beş yüzdeki müşteriler, yani enterprise taraf, genel sektör, finans, e, kamu e, ve e, telekom tarafında e, çok iş yapıyoruz. üç yüz elliden fazla e, müşterimiz var bakım anlaşmalı, yönetilen servis ya da e, standart servis olarak. yirmi bir yıllık bir deneyim e, oluşmuş durumda. üç tane de grup şirketimiz var. <clears throat> Bu grup şirketlerinden bahsetmek gerekirse Telcoset'in e, ana stratejisi veri merkezi e, yapmak, veri merkezinin içindeki aktiflerin tümünün de yönetimini yapmak, veri merkezi bileşenleri dahil. Ee, biz hani client tarafı, e, P C, printer o servisleri vermiyoruz. Ana konsantrasyonumuz tamamen Türkiye çapında network, security e, ve e, server storage tarafında e, servis vermek. E, ama ana şey veri merkezleri ve disaster veri merkezleri içindeki sistemler. Bunun içinde <clears throat> üç tane ayrı e, hem Telcoset ekipleri hem de üç tane ayrı grup şirketimizle ortak bir stratejiyle ilerliyoruz. I T P S bizim veri merkezi yapan şirketimiz. Yani biz, biz büyük bir veri merkezi işi varsa beyaz alan, gri alan, onun uçtan uca hem tasarımını hem de implementasyonunu yapıyoruz. Burası e, tabii beş yüz metrekare, bin metrekare, iki bin metrekare e, veri merkezlerinden oluşuyor. Daha çok burada kamu, bankalar, e, e, telekom e, tarafı aktif oluyor. E, ağırlıklı zaten genel sektörde e, müşteriler de e, bulut tarafına, lokal bulut, işte Bulutistan'a ya da on-prem varsa da onları farklı e, operatörlere ya da <clears throat> colocation center'lara taşıyorlar. Biz o veri merkezlerini yapıyoruz. Burada da hani çok büyük referanslar var. Bankalar, e, dediğim gibi telco e, tarafı çok güçlü. E, bulut tarafındaki firmamız NimbusWorks. Biz burada da hem Azure hem Amazon hem de lokal Bulutistan e, servislerini, lisanslarını satıyoruz. E, bunların migration'larını yapıyoruz. E, sonrasında da yönetilen servislerini veriyoruz. Tamamen buluta yönelik bir firma NimbusWorks. Hatta birkaç slide sonra Bulutistan'la yaptığımız e, işbirliğinin e, güzel bir örneğini de e, aktaracağım. Irisco diye bir firmamız daha var. Bu da tamamen yurt dışı servis ihracatı odaklı bir firma. Burada da yurt dışına software services, software kaynak sağlama ve yönetilen servisler tarafında özellikle de Almanya ve çevresindeki ülkelere servis veriyoruz. Burada da yol aldık. Yakın zamanda Alman bir müşterinin tüm Azure yönetim işini aldık. Ee, onun da geçişlerinde hakikaten şu an uğraşıyoruz yoğun şekilde. Ee, bizim için çok önemli. Ee, zaten bir uluslararası iş yapma deneyimimiz vardı. Ee, yönetilen servislerde de bu tarafı artırmak e, en büyük hedefimiz e, servis ihracatı anlamında. Tüm çözüm ve servislere bakarsak e, biz e, ağ güvenlik çözümleri de e, çok e, güçlüyüz. E, çeşitli partnerliklerimiz var. Tabii Cisco, Fortinet, A on, Palo Alto, Aruba e, gibi. Bunlarda da sertifikasyonlarımız yüksek seviyede. Kalabalık bir network güvenlik ekibimiz var. Bulut çözümlerinde NimbusWorks markamız var. Tüm Azure, Amazon ve Bulutistan e, bulut servislerinin danışmanlığı, migration'ı biraz önce dediğim gibi. Kurumsal sistem çözümleri var. Microsoft, VMware, Linux, e, Database o taraftaki e, çözümlerimiz. Yönetilen servisler bizde servis içinde ayrı bir operasyon. E, burada uçtan uca data center içindeki tüm komponentlerin e, işletim sisteminden e, application hariç olan tüm kısmına kadar e, müşterilerin sistemlerini izliyoruz, yönetiyoruz. Bununla ilgili zaten daha detay slaytlarım var. Veri merkezi altyapı çözümlerinde biraz önce bahsetmiştim. I T P S ile birlikte verdiğimiz. Profesyonel servisler e, birimimiz var. Bu birimle de özellikle buluta migration, buluta e, sistemlerin problemsiz taşınması e, ya da veri merkezleri arasında taşınma e, yapılması e, on-prem'de olan sistemler için e, ya da disaster recovery e, analizlerinin yapılıp e, bunların tasarımlarının yapılıp e, implementasyonlarının yapılması şeklinde bir e, profesyonel servis veriyoruz. Bakım destek hizmetleri de standart bizden S L A'li bakım isteyen e, cihaz bulundurmamızı, parça bulundurmamızı, teknik destek, level iki, level üç destek isteyen müşteriler için verdiğimiz bir e, bakım servisi. E, şimdi şeye gelirsek, Nimbus Works içinde Bulutistan'la yaptığımız e, örnek çalışmaya gelirsek, biz Bulutistan'la e, bulut tarafında kendi e, firmamızın markasıyla Nimbus Place e, e, ismiyle bir marka yarattık ve burada Bulutistan'ın altyapısını kullanarak müşterilere e, bulut servislerini veriyoruz. Çok da e, bizim için heyecanlandıran e, bir e, yapı bu. E, yeni müşteriler de almaya başladık. E, güzel referanslar da oluşmaya başladı. Tamamen Nimbus e, Bulutistan altyapısı e, ama e, Bulutistan aldığımız altyapıyı biz Nimbus Place markasıyla tüm e, Bulutistan'ın çözümlerini e, Nimbus Place markasıyla müşterilerimize satabiliyoruz. E, burada hem Bulutistan'a migration hem bununla ilgili kaynak planlaması, e, müşterilerin geçişlerinin nasıl yapılacağı, Bulutistan ekiplerini de zaten bu işlerde katarak ortak bir ekiple bu işleri yapıyoruz. E, Bulutistan bizi yönetilen servislerde kullanıyor. Biz de bulut servisi satarken aslında Bulutistan'ın altyapısını kullanıyoruz. Ben burada sözü biraz Bulutistan altyapısına gelince e, Gökhan'a vereyim. O biraz Bulutistan'ın altyapısından bahsetsin.
Tabii ki.
Ardına yine yönetilen servisleri biraz daha detayına gireceğim.
Tabii ki. Ee, senin de bahsettiğin gibi Nimbus Place'te, yani Bulutistan'ın altyapısını kullanarak bulut hizmetleri sunan Türk veri merkezi sağlayıcılarımızdan birisi. Gayet de güzel çalışıyoruz. Bulutistan Türkiye'de coğrafi olarak hani üç farklı şehirde e, altı veri merkeziyle şu an hizmet veriyor. bir Nisan'da açılan Avrupa lokasyonumuz, ayrıca bu sene içerisinde e, lokasyonlarımızı da beraber yapıyoruz. Tabii Bulutistan'ın hani veri merkezi topolojisi e, yani yedekli ve güçlü bir altyapı mimarisiyle node bazlı hizmet sağlamak şekli üzerine kurulmuş durumda. Büyümelerimiz kendi içerisinde yedekli node'larla büyüyor ve kapasite ona göre büyütülüyor. E, şu an için hani sağlanan altyapı hem Türkiye'de hem yurt dışında ve Türkiye içerisinde özellikle e, en güçlü ve en fazla müşteri barındıran S A P HANA altyapısına sahibiz.
Cloud servisleri, S A P Basis ve e, veri tabanı yönetimi de e, yine tek şapkadan yapıyoruz. Burada veri tabanı ve S A P Basis tarafında biz de kendi ekiplerimiz, yani biz kendi ekip tutmuyoruz burada ama çalıştığımız önemli third party'ler var. Bu konularda çok yetkin, sadece bu işi yapan. O e, third party'leri kullanarak e, müşteriye end-to-end servisi veren taraftayız. Tüm bu e, Suite'in içinden istediğini alabilir müşteri, hepsini de alabilir. E, önemli olan burada bu e, suite içindeki e, teknik tarafıyla hizmet yönetimini tek bir yerden e, yapabilmek e, aslında. E, kritik olan nokta o. E, ağ yönetiminde mesela biz Cisco, biraz önce bahsettiğim vendorlar ya da Microsoft, VMware, e, Linux, e, Red Hat, o taraflardaki e, tüm e, bileşenleri sağlayabiliyoruz. Cloud servislerinde de özellikle müşterilerin e, e, Azure'da, Amazon'da da sistemleri olabiliyor. Bulutistan'da da olabiliyor sistemleri. E, kendi lokalinde de olabiliyor. Yani e, farklı e, bulut operatörlerini kullanan müşterilerimiz var. Ama bunlara tek yerden yönetilen servis verip her noktadaki sistemine, e, bulut operatöründeki sistemine girip oradaki sistemlere bakabilme kabiliyetimiz var. Ee, özellikle Bulutistan'da bulunan müşterilerimizin de yine yönetilen servislerini yapıyoruz. Sorular olursa zaten yine bu konuyla ilgili e, ve bir sunumun sonunda sorular alırsak farklı şeyleri de cevaplarız soruları. Bizim hiç e, gördüğümüz e, yönetilen servislerde en kritik nokta müşterinin e, bunu yönetilen servis olarak aldığında nasıl bir geçiş yapılacağı herkesin en büyük soru işareti oluyor. Çünkü e, siz bütün sistemlerin aslında e, yönetimini üzerinize alıyorsunuz. Müşteri artık oraya e, erişimleri tabii ki read only oluyor ama tüm e, güncellemeler, update'ler, tanımlamalar e, sistemlerdeki bizim ekipler tarafından yapılıyor. O yüzden bu geçiş sürecini de bir proje gibi görüp burada hem işin teknik boyutunu hem süreçsel boyutlarını iyi tanımlamak lazım. Yönetilen servislerin bizde en önemli iki tane başlığı, birincisi e, availability, e, süreklilik. Yani izlediğiniz e, sistemler için availability'yi minimum yüzde doksan dokuz nokta beşte tutmanız lazım. Ekiplerinizin buna göre olması lazım. E, bu da tabii çok iyi bir izleme altyapısı ve izleme altyapısı implementasyonu gerektiriyor. Çünkü izlediğiniz sistemlerden siz bu availability raporlarını alabiliyorsunuz. E, dolayısıyla burada e, ana e, bu işin e, omurgasındaki kullanılan tool'lardan bir tanesi monitoring sistemi. Biz burada esneyiz. Müşterideki monitoring sistemlerini, izleme altyapılarına da access edip e, onları kullanabiliyoruz. Ya da müşteride e, gerçekten e, advanced bir şekilde yapılmış bir implementasyon yoksa biz kendi sistemimizi e, izleme altyapısında kullandığımız Paylaşımlı modeldeki e, yapıdan e, müşterilerimizi implementasyonlarını yapıyoruz. Ama burada yaptığımız implementasyon gerçekten çok detay implementasyon. Yani örnek veriyorum, bir Active Directory izlerken e, bakılması gereken kritik en az on on iki tane parametre var, servis var. E, siz yedisine bakıp diğer dördüne beşine bakmazsanız burada e, izlemeyi doğru yapmazsınız. O yüzden izlemenin e, implementasyonu çok doğru. N O C arızalara anlık müdahalelerin olması ve bunların ilgili ekiplerde de level bir, level iki, level üç cycle'ında e, eskale edilmesi lazım. Burası kritik. E, bunu da nasıl yapabilirsiniz? Alarm ve notifikasyonları doğru sınıflandırarak ve de I T S M sisteminde bunların tanımlamalarını yaparak. Dolayısıyla burada e, bize gelen günlük kayıtların hem çağrıların, arızaların, hem taleplerin, hem e, değişecek şeylerin, change'lerin e, ya da problem yönetimi olan, problem yönetimine giren e, problemlerin tamamının I T S M üzerinde düzgünce tanımlı ve ilgili ekiplere e, yönlendirilebilir olması gerekiyor. Biz burada da e, esneyiz. Müşterinin I T S M sistemlerini de kullanabiliriz. Kendi kullandığımız e, sistemi de müşteriye paylaşımlı açabiliyoruz. Bu iki ana tool'u doğru oturtup doğru da entegre edersek izleme altyapısı ve I T S M arasındaki entegrasyonla zaten e, bütün arızalar otomatikman ticket'a dönecektir. E, bu özellikle bu ikisine çok vurgu yapmak e, gerekiyor yönetilen servisleri doğru devreye alırken. Tabii burada e, S L A, e, o geçici bir e, S L O e, tanımı e, ve müşteriyle anlaştığımız S L A'leri e, doğru I T S M'de tanımlamalıyız e, ilgili teknik e, bileşenlerine göre. Third party'leri e, ve bu third party'lerin, yani müşterinin third party'lerinin de burada rollerinin ve e, eskalasyon biçimlerinin, kontaklarının tanımlanması lazım. Örneğin e, Bulutistan'la biz bir yaptığımız e, işte Bulutistan'ın tarafında bir e, eğer e, sistemlerde atıyorum bir yavaşlık varsa bizim ilgili şeyleri analiz edip Bulutistan ekipleriyle birlikte bakmamızı gerektiren durumlar olabiliyor. E, bu third party olarak orada Bulutistan bizim e, yakın çalışma partimiz. E, ya da müşterinin başka bir yerde e, operatörde ya da kendi on-prem sistemlerinde bir şey varsa da e, orada da çalıştığı third party'ler, yazılım third party'leri, operatörler, e, özellikle network tarafında hat tarafları için e, kesinlikle E, muhakkak buradaki ilgili partilerle oturup başında sorumlulukları paylaşıp yazılı, dökülü e, ve doküman haline getirme, getirilmesi gerekiyor. Teknik süreç, e, teknik ve süreç tarafında ilgili ekiplerimizi eğitmemiz, yani var olan yapının teknik analizi ve bunun dokümantasyonu, bu da çok kritik. Çünkü ilgili level bir, level iki, level üç ve N O C ekiplerimize o teknik e, bilgilendirmeleri ve dokümanları vermemiz lazım e, müşterimize. Ve bu e, elde ettiğimiz bilgileri de bir dokümantasyona koymamız lazım. Biz buna hizmet kılavuzu diyoruz. Hizmet kılavuzunun içinde tüm bu arıza yönetimi, talep yönetimi, değişim yönetimi, olay yönetimi, kapasite, iletişim, S L A, e, kapsam içi dışı konular, e, bunların hepsini e, düzgünce tanımlayıp dokümante ederek müşteriyle de üzerinden e, geçiyoruz ki e, yani bu e, servis verilirken e, işte işletim sistemi, örnek olarak işletim sistemi yönetimi yapılacak. Bunun e, teknik tarafı, süreç tarafı, I T S M tarafı ve monitoring tarafı bu dokümanda olmalı. Bunları düzgünce müşteriyle e, aktarıp karşılıklı da değerlendirilip, her müşterinin de farklı yoğurt yiyişi olabiliyor. E, ama ortakta bir yüzde doksan genelde çerçeve aynı. Bu çerçevenin e, müşteriyle de karşılıklı imzasını alıyoruz. Sonrasında da ekiplere bu bilgileri aktarıp e, geçiş dönemini kapatıp normal aylık mutabakatlarımıza geçiyoruz. Orada da e, müşterilerimize her ay e, hem çağrıların raporlamasını hem de availability'nin, e, hangi servisleri izliyorsak bunların availability'lerinin raporlanmasını sağlıyoruz. Örnek mesela bizim e, müşteriye de read-only açtığımız e, dashboardlar oluyor kendi sistemimizden. Biz burada paylaşımlı SolarWinds kullanıyoruz. E, ki müşteri kendi sistemlerine de e, istediği an bakabilsin diye. Ama bizim N O C ekibi ve teknik ekipler zaten bu sistemleri e, izliyorlar. Tabii biz e, direkt böyle devamlı N O C ekiplerimiz ekranları izlemiyor aslında. I T S M entegrasyonlarıyla ticket'a döndürüyoruz. Biz ticket takip ediyoruz. E, ama monitoring sistemlerinden aldığımız raporlarla da e, ay, ay sonunda verdiğimiz raporları ticket raporuyla birleştiriyoruz. Burada e, NetFlow'la ilgili aldığımız mesela raporlar oluyor. Bunları yine örnek olarak koydum. E, raporlamada da, aylık raporlamada da biz e, müşteriyle şey üzerinden geçerek e, hangi tipte raporlara ihtiyaç var? Bunları da başında belirliyoruz. E, ama en temelde nasıl raporlar veriyoruz? Ticket raporlarında e, ticketların detayları, S L A'leri, hangi tipte hangi e, departmanlardan e, çağrı gelmiş, hangi teknolojilerden çağrı gelmiş, e, bunları raporluyoruz. Mesela işte Call Manager, mesela network ile ilgili bir örnek koyduk buraya. Firewall'u, switch'i, e, wireless'ı, video konferansı, yani bu işletim sistemi, sanallaştırma, e, database gibi de yine ayrıştırılabilir. E, servis tipi bazında e, çağrıları dağıttığımız oluyor. İşte kaç arıza gelmiş, kaç olay yönetimi gelmiş, kaç problem yönetimi oluşmuş, kaç talep oluşmuş ki yönetilen servislerde ağırlıklı talep şeklinde zaten çoğunlukla genelde taleple giden bir iş. Ve e, Install, Move and Change Commission dediğimiz I M A C D tarafı da olabiliyor. Yani cihazları eklediğimiz, çıkardığımız bunların hepsini raporluyoruz. E, aynı zamanda monitoring sisteminden aldığımız trafik raporları ve availability raporları da servislerin ve cihazların e, availability'lerini e, otomatikman döküyoruz. Tabii burada availability'leri düşük çıkanların neden düşük çıktığını aylık raporlarda üzerinde müşteriyle e, geçiyoruz. Ki burada bizden kaynaklı bir durum var, başka bir durumu var. Bunları e, netleştirmek için bu çok önemli. O aylık toplantılarda bu hizmetin e, raporunun üzerinden hem açılan çağrıların, S L A'lerin, e, lokasyon dağılımlarının, e, merkezi sistemlerdeki teknik e, farklılıklara göre, ürün hizmet e, tipi e, dağılımına göre olan hepsinin üzerinden geçip e, eksik kalan, iyileştirilmesi gereken e, ya da business gruplarından gelen hani projelerin e, rollout'larının nasıl yapılacağı gibi konuları masaya yatırıp böyle yaklaşık iki saatlik bir toplantıyla e, hizmet yöneticimiz e, bu konuların teknik ekipteki arkadaşları da alıp müşteriyle üzerinden geçiyor. Ve bu sayede de hem önümüzde yapacağımız aksiyonlar e, neler onları belirliyoruz. Burası biraz daha kapasite planlamayla ilgili. Hem de e, diyelim ki e, benzer arızalar oluşuyor ya da farklı e, arızalarda vendor kaynaklı takılan, third party kaynaklı takılan durumlar var. Ya da bizim tarafta, e, teknik tarafta takılmış konular varsa da bunları açık şeffaf biçimde konuşuyoruz. Çünkü bu e, iyi bir yönetilen e, servis operasyonu değerlendirmenin muhakkak olduğu, açık şeffaf şekilde olduğu bir şekilde gitmeli ki hep iyileştirme e, itilim felsefesiyle hep iyileştirmeye yönelik e, çalışmayla gitmeli. E, bu kritik. Burada tabii bütün bu işin koordinasyonunu ve e, yönlendirmesini bizde teknik kökenli hizmet yöneticileri yapıyor. E, proje yöneticilerinden daha farklı hizmet yöneticileri. Hizmet yöneticileri zaten teknik kökenden gelen, e, yıllarca belli teknik işleri yapmış ama bu işin e, daha çok süreç tarafını da iyice öğrenmiş ve bu tarafa kaymış arkadaşlar. Hem proje rollout yapmayı bilirler, hem I T S M hem monitoring sistemi, izlenecek sistemler, bunların e, tüm bileşenlerinin tek potada ilgili ekiplerle koordinasyonunu yapan e, arkadaşlar bu arkadaşlar. Dolayısıyla aslında müşterinin karşısında gördüğü e, single point of contact dediğimiz Service Delivery Manager e, şapkasını e, alan arkadaşlar. E, o arkadaşların e, içerideki teknik ekiplerle ve müşteri ekipleriyle yapacağı koordinasyon, raporlama e, ve anlık bilgilendirme e, çok önemli. O yüzden burada hani iyi yönetilen servis işleri, müşterinin memnun olduğu servis işleri gördüğümüz e, genelde e, kaliteli hizmet yöneticilerinin elinden çıkıyor. Onu da net söyleyebilirim. İsterseniz soru cevaba geçebiliriz. Sorular varsa e, bilmiyorum, zamanı umarım geçirmedim. E, Gökhan.
Yok abi, gayet güzeldi. Ee, hatta erken bile ilerledik. Tabii birazcık şeyden bahsetmek gerekebilir. Hani yönetilen hizmetlerde inovasyon başlığımız, hani genel bir tanıtım ve yaptıklarımızı anlattık ama hani ben birazcık Bulutistan'ın inovatif işlerinden bahsedeyim. Soru cevap gelirse de o sırada cevaplamaya çalışalım.
Evet. Aynen.
Şimdi inovasyon olarak tabii bulut servis sağlayıcısı olarak e, özellikle güncel servis ve hizmetleri e, altyapımızda sağlamaya çalışıyoruz. Bu zaten verdiğimiz hizmetler arasında. Mesela A I ve G P U servislerle ilgili çalışmalarımız, bunların hizmete dönmesi, e, günlük, saatlik, belki dakikalık kullanımla adreslenmesiyle ilgili çalışmalarımız sürüyor. E tabi bu arada e, güncel işte Acronis, OpenShift, OpenStack ile ilgili servis yapılanması ile ilgili çalışıyoruz. Hem yurt içi hem yurt dışı için. Tabi bu da müşterilerimize daha esnek bir ortam sunmamızı e, sağlayacak. E, tabii kendi yönetim platformumuzu daha da ileriye götürüp daha güçlü hale getirmek istiyoruz. Bu konuda da geliştirmeler devam ediyor. E, buna e, ilerleterek e, devam ediyoruz. Çünkü bu bizim güçlü olmamız gereken bir yer. Önem de veriyoruz. Artı tabii müşteriden gelen özel talepleri de değerlendirmeye çalışıyoruz. Her ne kadar e, standartlaşmaya önem versek de tabii müşterinin spesifik talepleri de bizim için kritik. Yani bunu da e, mümkün olduğunca, elimizden geldiğince iş ortaklarımızla beraber sağlamaya ve uçtan uca servis vermeye çalışıyoruz. Diyeyim, bizdeki gelişmeler bu şekilde. Sizin tarafta da vardır elbette e, inovatif çalışmalar.
Evet, evet. Bizde de hem I T S M tarafında hem monitoring tarafında e, daha akıllı sistemler e, ile e, güncellemeler yapıyoruz. Dediğim gibi e, yapay zeka sistemleri şu an çok popüler. O tarafta bir takım çalışmalarımız var. E, bu çağrıların e, daha e, otomatik, daha hızlı cevaplanabilmesi, Benzer taleplerin e, daha hızlı e, otomasyonla yapılması, özellikle bizim taraftaki ana gündem. Kaynakları belki biraz daha az utilize edip bazı şeyleri otomatik yapmak. Burada da e, zaten otomasyon tarafında, telco tarafında çok ciddi bir tecrübemiz var. E, içeride de bununla ilgili bir yazılım ekibimiz var. E, onlar bizim bu sistemlerde farklı geliştirmeler yaparak e, benzer talepleri e, hiç e, kaynağı belki vermeden otomatize sistemde e, belli hareketleri yaparak e, daha hızlı e, çözüm getirme noktasında çalışmalar yapıyorlar. Bu taraf daha da gelişecek. Biz de bunun üzerinde konsantreyiz e, açıkçası. E, sizle yaptığımız sistemler arası e, entegrasyonlar, hatta ekleyeceğimiz birkaç ana başlık daha var, geliştirme daha var. Onlara da devam ediyoruz. Bu da bizim ortak tek yerden e, Bulutistan'dan e, uçtan uca müşterinin servis almasını sağlayacak bir aslında güzel bir fırsat müşteri için. E, o bulut mudur? İşletim sisteminde problem vardır. E, hatta mı problem vardır? E, application hariç tüm e, ana noktası Bulutistan ama arka tarafta biz Bulutistan ekibiymiş gibi yönetilen e, servislerini e, veriyoruz. Müşterilere böyle bir e, faydası da var.
Ee, evet, haklısın. Zaten hani müşteri deneyimini e, sizinle beraber, Telcoset'le beraber en uçtan başlattığımız için müşteri en uçtan itibaren uçtan uca e, o müşteri deneyimini yaşamaya başlıyor. Ve tek e, gerekiyorsa tek nokta görebiliyor sorumlu olarak.
Aynen.
Gerekiyorsa kendi içerisinde kırılımı görebiliyor. Ve bu deneyimi özellikle kendi core business'ına odaklanarak e, iyileştirmelerini sağlamaya çalışıyoruz hep beraber. Ben çok teşekkür ediyorum Ömer. Hani katılımın için, desteğin için.
Rica ederim. Güzel bir e, session oldu.
Ee, gerçekten herkes bize gerek LinkedIn'den gerek mail adreslerimizle ulaşabilir. Bulutistan ve Telcoset üzerinden de ulaşabilirler. Ee, çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Çok sağ olun.